Hür doğdum hür yaşarım, kime ne kime ne.
Kapatırsak patlar mı bu?
O zaman kapatalım.
Geçici bir heves mi bilmem ki bizimkisi.
Nasıl, güzel mi?
Oha diyorum yani.
Selam arkadaşlar, bu videomuzda yeni aldığımız yaklaşık on bin T L'lik mangalımızı test edeceğiz ve bir mangal partisi yaptık.
Partisi.
İzleyin, çok biz keyif aldık. Ayrıca yorumlara da böyle partilere kimi istediğinizi söyleyin, biz de çağıralım. Bu pahalı kömür değil mi?
İşte bu. Evet, bu, bu, bu kömür sönmüyormuş.
İthal kömür.
Evet.
Yeter yeter. Bir dakika, kömür gördün mü güzelliğini? Bak böyle.
Çok güzel yapacağım.
Çok güzel yapıyorsun Kemal'im.
Bana güveniyor musun?
Sana çok güveniyorum. Her zaman her zaman sana çok güveniyorum.
Bana güveniyor musun? Tamam. Teşekkür ederim. Yakacağım. Ben, ben bu mangalı yakacağım. Böyle bolca elimizi hiç korkak alıştırmadan.
Tamam. Tamam şekerim.
Şimdi işte bu. Nasıl yandı?
Çok iyi yandı.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar hızlı mangal yap yakan görmemişsinizdir.
<laughs>
<laughs> Kapatsak daha hızlı olabilir.
Kapatırsak patlar mı bu?
O zaman kapatalım. Arada bir şuradan sıkarız.
Biraz hava alsın. Hayır, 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 hayır.
Ne, neden? <laughs> Tamam.
Açayım mı? Çıra yandı, kömürde bir şey yok.
Abi biraz yardım edeyim mi?
Evet. Plan ne şu an?
Baca yapacağım abi. Amanını kelle, kelle, gel beni biraz yelle.
Gel beni biraz yerle.
Kelleyi verdim fırına, pişmedi kaldı yarına.
Yarına. Oo. Şu an kor oldu kor.
Aa, işte bu.
Yangınlarda yüreğim yanıyor.
Sonra izliyorum.
Ağlama ya, ağlama ya. Yapma böyle.
Artık geçti, aşağıda ağlıyordum, kaçırdım.
Yapma böyle. Vay canına. Oo.
Hmm.
Evet, şimdi birazcık bu şekilde direkt geçireceğim. Daha sonrasında biberli de yapacağız. Aralarına biber geçireceğiz. Bir şey söyleyeceğim, o kadar güzel kokuyor ki herkes bayılacak. Elimiz de değiyor. Direkt tavuk şiş de alabilirdik ama almadık. Biz yapıyoruz. Şöyle dörtlü dörtlü.
Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel yanmadı mı?
Çok güzel yanda.
Görebilir miyiz? Kor. Bak buradan Bülent Ersoy gelir mi şu an?
Şimdi hazır mıyız? Çeki kaldırayım.
Kor. Alacağım, ters çevireceğim.
Ters çevirebilir misin? Amen o.
Herkes çekilsin.
Onu da ben mi yapsam? Tebrik ederim.
Daha önce bir mangalda çapa kullanılmış mıydı sence?
Evet, geçen hafta kullandık da.
Tamam asko. Tamam asko.
Hatta videosu yayında arkadaşlar, hemen şuradan bulabilirsiniz.
Hmm.
Merhaba.
Ne haber?
Selamun aleyküm.
Nasılsınız?
<laughs> İyi vallahi. Geçici bir heves mi bilmem ki bizimkisi ömür boyu sürer mi? Allah nazardan saklasın efendim. Şuraya kapıya.
Ay. Çok teşekkür ederiz ya. Çok güzelmiş. Rengini çok beğendim. Asarız ya bunu. Nazar. Oğlum sen de öğrenmiş olacaksın o vesileyle ama bugünkü etlerimizin birçoğunu aslında yok et.
Geldi. Yunus yanımızda. Yok et aslında bitkisel burger.
Aynen.
Ve bakalım Kemal'im, hatta Ozan Orhon arkadaşlarımız kaldır.
İnsanları kandırabilecek miyiz diye bakacağız değil mi?
Evet. Bana dediniz ki birebir aynı dediniz. Ben de tatmadım bu arada, göreceğiz. Ne var? Köfte var, burger var. Başka neyimiz var bugün?
Köfte, burger, kıymamız bugün yok. Bu kadar. Bu kadarız.
Ben söyleyeyim, Kemal'im anlar diyorum. Kemal'im çok et yiyor, anlar.
Ben diyorum ki anlamaz.
Hadi bakalım göreceğiz.
Aynen.
Nerelerde var abi?
Nerelerde var? Restoranlarda bol bol var. Carl's Junior, House Cafe, Köşebaşı, Ali Ocakbaşı, Dereli.
Siz biliyorsunuz hepsini.
Aynen.
Güzel.
Aynı zamanda da Taze Direkt, Makro Center, Vegan Bakkal, Dükkan, Pazar Yeri bu tarz platformlarda bulabiliyoruz.
Bakalım kandırabilecek miyiz?
Bence kandıracağız.
Yanımızda Betül ve Emircan var. Sabahtan beri beraberiz bu arada.
Selamlar.
Yurt dışı hayatı Instagram'da belki takip ediyorsunuz.
Selam.
Etmiyorsanız edin kesin diyeyim.
Mutlaka.
Mutlaka. Ne yapıyorsunuz? Yurt dışı hakkında video paylaşıyorsunuz. Biz de beraber bir şey yapacağız inşallah.
Aynen öyle abi.
Tavuk yer misiniz?
Yeriz gömeriz.
Yeriz.
Hadi at Kemal'im. İlk defa, ilk bak, ilk tavuğu size veriyoruz. Aslında bu iyi bir şey değil bence.
Vallahi çok şanslıyım.
Önce biz mi yesek?
<laughs>
Ayıp olmasın.
Hay, biz de yeriz, aynı anda yeriz.
Aynı anda yeriz, evet.
Aynı anda.
Aynı anda birlikte.
Of.
Bu arada et de yiyeceğiz tabii ki.
Of.
Buyurun.
Deniyoruz. Çok güzel olmuş.
Aha vallahi. Tamam.
Harika vallahi.
Bu sizin. Evet, şefimiz, et şefimiz Can Bey etleri koyacaklar. Buyurun. Bugün bahsettiğiniz etler değil mi?
Aynen öyle.
Kapatmak gerekiyor mu bunu?
Yok, hayır.
Ne zaman kapatıyorsun bunu?
Füme bir et yapmak istediğin vakit ya da.
Bunu füme yapamaz mıyız? Cahil sorusu.
Ya yok, hayır, yani yapmayalım.
Cahil sorusu oldu bu değil mi? <laughs> Eyvallah. Bak demiyor bir de hayır diye.
Vay canına.
Oha.
Ben de istiyorum bundan. Ben de istiyorum.
Yakın çekim alalım şöyle.
Ben birazdan yiyeceğim.
<laughs> Yakından.
Çok merak ettim lan, dur. Ben de alacağım.
Abi siz ne yaptınız? Bu nasıl bir hamburger?
<laughs> İnanılmaz.
Herkese gelecek, merak etmeyin. Önünüzde yiyoruz ama gelecek abi. Burada gel gel. Burada Ozan abi burada. Ee, sen de yiyeceksin bak. Saman Aleviye gibi ister misin? Artık sen de hamburger paylaşmak da demeyiz hayatta ya. Bir hamburgeri paylaşıyorsun.
Hmm.
Nasıl, güzel mi?
Oha diyorum yani.
Eti beğendin mi?
<laughs> Ya. Mamma mia.
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel pişmiş.
Hepsi on numara, sos en güzeli ama.
Ama sosu da özel yaptılar. Gerçekten uğraştılar.
Afiyet olsun bu arada.
Her şey on numaraydı. Elinize sağlık.
Gerçekten on numaraydı.
Çok her zaman bekleriz bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Bu arada etsiz etti. Fark ettiniz mi?
Çok güzeldi.
Cidden mi?
Ha. Bir ufak bir deneme yapmak istedi arkadaşlar da.
Hiç, hiç anlamadım.
Benim komşum deneme yapmak istedi. Hayatta fark etmezlerdi. Bugünkü etlerini bazı zaman getirdi. Daha isterseniz daha var. Daha Kemal'e söylemedik. Fark et, fark etmezdi.
Hiç fark etmezdim.
Fark etmezdi.
Ne?
Yani kesinlikle çok güzeldi.
Ben de evet.
Hayatımda yediğim en iyi hamburgerlerden biriydi.
İyi tamam. Abartma sen de be.
Gerçekten.
Vallahi öyle bak.
Vallahi.
Vallahi.
O
İyi tamam.
Abartmıyorum.
zaman son kez
<laughs>
Rahat bakalım.
ağzımı atayım.
Evet, biraz da köfte koyuyoruz şöyle. Şöyle. Bakalım köfteyi beğenecekler mi? Şefim.
Hür doğdum hür yaşarım, kime ne kime ne, köle miyim sana ben, sana ne sana ne, zararım kendime, kime ne kime ne, sen bak kendi derdine, sana ne kime ne.
Sen de. Öyle bırakırım adamı işte. Öyle bırakırım adamı. Yarı yolda bırakırım böyle işte adamı.
Efkarım bir sığmaz içime, bir sitem etsem ne hazır kadere. Gülmeyi unutar yaşlı gözlere, mutluluktan bir haber verdine taşı.
Helal, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Abi büyüksün.
Etleri beğendin mi?
Abi köfteler inanılmazdı.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Etsiz etti hepsi.
Bunu bana daha önce de yaptılar. Bunu bana daha önce de yaptılar. Gerçekten mi?
Evet.
Abi ben inanmıyorum artık ya. Beni bir şey söyleyeyim, bu kadar kandıramazsınız abi. Ne yapıyorsunuz?
Abi vallahi dedi ki, özellikle dedi Kemal anlar dedi, ben dedim anlamaz.
Demin
Abi yemin ederim anlamadım.
Kemal, Kemal anlar, anlarsa, anlarsa Kemal'im anlardı.
Anlamadım.
Aynen.
Anlamadım.
Hey, helal olsun sana. Eline sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık abi.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Melih be, doksanlar diyoruz ya, doksanlar ruhun bir Kayahan abimiz vardı, hatırlıyor musun ya? Nasıl büyük, vay, çok büyük bir üstattı ya.
Ben çok severim.
Ne kadar güzel Kayahan şarkıları vardı. Allah'ımdan tutun da atın beni denizlerinde, atın beni denizlere.
Denizlere, beni denizlere.
Şimdi bir Kayahan şarkısı vardır, bir efsane şarkıdır. Ben de acizane sevgili Erdem'le yorumlayacağız. Melih de saksafonuyla ve darbukasıyla bize eşlik edecek. Biz aile arasındayız. Sizler de bizim ailemizsiniz. Bakalım beğenecek misiniz? Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiç mi özlemedin, hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor aşkına. Seni versinler ellere, beni vursunlar ah, sana sevdanın yolları, bana kurşunlar.
Bravo. Eline sağlık, eline sağlık.
Maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Haydi kızlar gelin, saman alevini yapıyoruz ve bitiriyoruz. Ondan sonra yemek yiyoruz. <laughs> Geçici bir heves mi? Bilmem ki bizimkisi ömür boyu sürer mi? Kızlar, saman alevi gibi söyle bir anlık mı? Aşk bu kadar kolay. Şimdi erkekler. Geçici bir heves mi? Bilmem ki bizimkisi ömür boyu Sürer mi? Beyler? Süper mi? Saman alevi gibi söyle bir anlık mı? Aşk bu kadar kolay mı?
Teşekkür ederiz.
İyi geceler, kapandı perdeler. Hmm.
Beğendin mi hamburgeri?
Muhteşem.
Peki desem ki sana bu etsiz hamburger.
Ne?
Vallahi.
Hı? Sorry?
Etsiz, et yok içinde.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi.
Vallahi bir daha içeceğim ya. Vallahi.
Beğendim ben, ben bakayım.
Çok mükemmel. Hı.
Hı?
Et abi bu ya.
Anlat abi.
Yok et.
Et nasıl yaptınız?
Yok et.
Ciddi mi et yok ya? Bu vejetaryen yani.
Vallahi et yok. Abi şöyle oldu.
Hı?
Bitkisel köfteler.
Abi ortağı benim komşum. Bir süredir bunu iş yapıyor. Dedim ki anlamazlar hayatta dedi. Dedim ki anlamazlarsa gel mangal yapacağız getirin bakalım anlayacaklar mı dedim. Kimse Kemal anlamadı, sen anlamadın.
Ama muhteşem. Gerçekten muhteşem.
N- nedir peki özü, özü? Bitkisel.
Ee, bitkisel, yüzde yüz bitkisel.
Bitkisel.
Allah Allah.
Vallahi vegan. Yok et.
Soya kıyması yok et, yok et, yok et.
Yok et, yok et, yok et.
Ben yiyorum bu arada.
Rüstem var, ben çok susadım ya.
Hadi biz de gidelim su içelim.
Abi bak çek çek bunları çek bunları çek çek.
Oh.
Ünlü popçu YouTuber'ların mikrofonlarını kırdı.
Kamerayı düşündürdü. Heh.
Ha, canı sağ olsun.
Yok yok şeyden çıktı zaten.
Yok yok canı sağ olsun. Olsa canı sağ olsun.
Ha yok.
Bugün ofiste çok keyifli gün geçirdik ve burada mangal partilerine başladık. Çok teşekkür ederiz abi geldiğin için de.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Ben sizi çok seviyorum. Vallahi gerçekten muhteşem bir...
Teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, bundan sonra buradayız. Mangalı açtık. Biz konuklar devam edeceğiz ee, diyerek.
Ofisimizde güzel bir gün
Değil mi?
Hı?
geçirdik.
O zaman ben sizin için bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki de.
Ee, sizin yüreğiniz her zaman her yerde güzel olduğu için neyin neye yansıyacağı her zaman belli oluyor.
Ya, çok teşekkür ederiz.
İçinde sevgi olan her şey çok güzeldir. Çünkü benim dostlarım çok güzeller.
Bir şarkıyla mı kapasak ya?
Sizleri...
Mırıldanarak.
O zaman geçici bir heves mi?
Okey. Geçici bir heves mi? Bilmem ki bizimkisi ömür boyu sürer mi? Saman alevi bu arada yanıyor. Aşk bu kadar kolay mı? Ne romanı tarihi. Buyurun, buyurun. Kebap, kebap.